Selam arkadaşlar. Bugün size B K M'den aldığım yeni kitaplarımı göstereceğim. Hemen geçiyorum kitaplarıma. Çok güzel kitaplar aldım yine. Uzun zamandır alışveriş yapmıyordum. Ama şimdi güzel kitaplarım gene elimde. Evet. Ee, Zafer Toprak hocamın kitaplarını aldım bu sefer. Üç tane kitabını aldım Zafer Toprak hocamın. Hemen bir tanesini gösteriyorum. Tabii ki en sevdiğim Atatürk'ümüz. Yani ben bir Atatürk sevdalısıyım. İyi ki bu ülkede var olmuş. İyi ki bizim liderimiz. Dünyanın gıptayla baktığı bir lider. Mustafa Kemal Atatürk. Çok şanslıyız o konuda. Evet, Zafer Toprak hocamın Atatürk Kurucu Felsefenin Evrimi adlı kitabı. Bakın Atatürk yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi birde şöyle demiş. Hürriyet ve istiklal benim karakterimdir. Ben yaşayabilmek için mutlaka müstakil bir milletin evladı kalmalıyım. Bu sebeple milli istiklal bence bir hayat meselesidir. Millet ve memleketin menafi menfaatleri icap ettirdiği takdirde beşeriyeti teşkil eden milletlerden her biriyle medeniyet gereklerinden olan dostluk ve siyaset münasebatını büyük bir hassasiyetle takdir ederim. Ancak benim milletimi esir etmek isteyen herhangi bir milletin de bu arzusundan sarfı nazar edinceye kadar bir aman düşmanıyım. Evet. Biz Türkiye'yiz arkadaşlar. Güçlü bir ülkeyiz. Güçlü olmamızın sebeplerinden en başında da işte bu Mustafa Kemal Atatürk'ümüz geliyor. Bu bizim gurur kaynağımız. Bunu bilen, anlayan insanlar mutlu ve huzurlu şekilde yaşarlar. Evet. Zafer Toprak. Atatürk Kurucu Felsefenin Evrimi. Böyle kalın bir kitap yine. Çok güzel. Kapağı zaten en sevdiğim, Atatürk'ümüzün en sevdiği resimlerinden biri. Fotoğraflarından biri. Çok seviyorum. Birinci kitabımız bu. Tavsiye ederim arkadaşlar. Zafer hocamızın kitapları. Zafer Toprak. Şöyle koyalım. Evet. İkinci kitabı hemen şöyle gösteriyorum. Cumhuriyet ve Antropoloji. Evet. Cumhuriyet ve Antropoloji Tanzimat sonrası yüzyılı kapsayan bir bilim tarihi. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda gerçekleştirilen bilimsel ve kültürel devrimin geri planında yer alan birikime odaklanıyor. Kapağın üstündeki resim Ankara'mızın hemen Kızılay girişteki heykelimiz.
Bu da böyle bu şekilde kalın bir kitap. Çok değerli kitaplar arkadaşlar. Çok değerli kitaplar. Kütüphanenizde mutlaka bulunsun bunlar. Bakın. Zafer Hocam'ın kitapları. Zafer Toprak. Boğaziçi Üniversitesi Emeritus öğretim üyesidir. Zafer Hocam. Çok e, dolu dolu kitaplar bunlar. Merak edenler için. Ve Zafer Hocam'ın son kitabı, bendeki son kitabı, aldığım kitap. Şöyle göstereyim. Türkiye'de Yeni Hayat. Cihan Harbi ertesi Cumhuriyet Türkiye'si batıya yönelmiş. Yeni hayat özlemiyle yaşam tarzında köklü dönüşümlere gitmişti. Reform kaygıları, seküler yaşam özlemi, Osmanlı kültür kodlarının sorgulanışı, nesiller arası uyumsuzluklar, yoksul ülkenin insanlarını her geçen gün çözümsüzlüğe yöneltmişti. Türkiye bin dokuz yüz otuzlu yıllarda ideallerle donatılmış, kendi yeni insanına ulaşıncaya kadar giriştiği inkılaplarla toplumsal travmayı birlikte yaşayacaktı. Evet, bu da çok şahane bir kitap. Türkiye'de Yeni Hayat, İnkılap ve Travma, bin dokuz yüz sekiz ile bin dokuz yüz yirmi sekiz. Kapağını görüyor musunuz? Çok güzel. Çok tatlı ya. Çok değerli kitaplar arkadaşlar. Çok değerli kitaplar. Şu camı ben bir kapatayım izninizle hemen. Çok ses geliyor. Evet, şimdi bir de çayımdan alayım. Evet, diğer kitaplarım da şimdi Zafer Hocam'ın kitapları bitti. Üç tane kitabı var, aldım. Çok değerli kitaplar. Bir polisiye. Bir polisiye. Takip Edenler. Ingar Johnsrud yazarı. Kapağı da şöyle göstereyim. Çok tatlı bir kitap, kitap kapağı. Takip Edenler. Friedrich şimdiye kadar hep gölgelerin peşinden koşmuştu. Akıl sır ermez bir amaçla hareket eden, kuş uçmaz, kervan geçmez bir çiftlikteki ufak çaplı dini bir teşkilatın bazı üyelerini katleden bir katil. Gizli bir mahzen ve dünyanın sonu için yapılan hazırlıklar. İskandinav polisiyesinin yükselen yıldızı Ingar Johnsrud'un takip edenleri de Fredrik Bayer'in macerası başlıyor diyor. Evet, İskandinav polisiyesi. Bu İskandinav polisiyesi, polisiyeleri gerçekten iyi. Ben bunların birkaç filmlerini de izledim. İskandinav yapımı polisiye e, filmler, diziler. Adamlar başarılı bu konuda. Çok güzel bir kitap. Polisiye severler için. Ve uygun fiyatta bunlar arkadaşlar. B K M kitaptan temin edebilirsiniz.
Takip edenler. Engel George Roth. Evet. Evet. Ee, diğer kitabım bin dokuz yüz on yedi Devrimin Rapsodisi. Ferit Burak Ayder yazmış. Yaşanan bir komplo değil, ayaklanmadır. Petersburglu işçi ve askerlerin devrimci enerjisine, enerjisini biledik. Kitlelerin iradesini bir komploya değil, açıkça bir ayaklanmaya yönlendirdik. Şimdi zafere ulaşmışken al ben yemeyelim, sen ye diyelim. Uzlaşalım, müzakere edelim. Öyle mi? Peki ama kiminle? Hayır, uzlaşma mümkün değildir. Bize bu teklifle gelenlere cevabımız şudur. Siz bir avuç sefil müflissiniz. Sizin işiniz bitti. Yallah, layık olduğunuz yere, tarihin çöplüğüne. Güzel denk geldi ha. <laughs> Bolşevikler devrimin hemen ertesinde tarihsel eylemlerini bu sözlerle açıklamışlardı. Bolşevikler doğru zamanda harekete geçerek tarihte ilk kez solu mağlup, mağdur ve mahzun olmaktan kurtarmışlar. Devrimin melankolisi gitmiş, rapsodisi gelmişti. Daha önce İspanya İç Savaşı'nı inceleyen Ferit Burak Aydar bu kitabında ayrıntılı bir ta- tahlille yüzüncü yılında devrimi mercek altına alıyor. Harika bir kitap. Harika bir kitap. Evet. Bu sefil ve müflisleri işi bitti. Layık oldukları yere, tarihin çöplüğüne gömülme zamanı gelmedi mi? Çok güzel. Tavsiye ederim arkadaşlar. Ve fiyatları çok uygun. Şimdi çok acayip bir kitap geliyor. Bakın, çok acayip bir kitap. Avrupa imgeleminde otomatlar. Yaşayan makinelerin olağanüstü düşleri. Min So Kang. Bakar mısınız? Kapağa bakın. <laughs> Çok değişik bir şey yani. Kapağa bak ya. Çok güzel. Arkasını okuyayım hemen. iki bin yılı aşkın bir süredir bizimle birlikte yaşayan, tekinsiz olduğu kadar cazip bir kavram otomat. Yaşayan makinelerin olağanüstü düşleri. Avrupa imgeleminde otomatlar tekniğin, düşüncenin ve edebiyatın yollarının kesiştiği bu büyüleyici konuya dair en kapsamlı metinlerden biri. Evet, Min Soo Kang çok sayıda önemli felsefe ve edebiyat yapıtının ışığında bizleri yaşayan makinelerin olağanüstü düşlerine davet ediyor. <laughs> Çok ilginç bir kitaba benziyor. <laughs> Kang. Çok iyi ya. Bakın arkadaşlar, tekrar göstereyim. Bunları B K M'den temin edebilirsiniz. Ve indirimli fiyatlarda şu anda bunlar. Çok güzel. Evet.
Diğer kitabım, yani fiyatları çok uygun olduğu için açık söyleyeyim aslında e, böyle fantastik kitaplardan pek hoşlanmam. Yani benim tarzım değil. Ben genelde polisiye seviyorum. E, macera seviyorum. Bilimsel kitapları seviyorum. Fantastik pek e, okumuşluğum yok açıkçası. Ama e, ilgimi çekti. Kapağı falan da çok tatlı, çok güzel. O yüzden aldım. Okumaya deneyeceğim yani. Çalışacağım açıkçası. Şanara Efsanesi. Şöyle göstereyim. Kapağı çok güzel. Şanara Efsanesi. Terry Brooks yazmış. Bilim ve insanlığın çağının sonu geldi. Artık dünyaya hükmetme sırası yeni ırklar ve büyüde. Ancak büyü ile büyü bile büyük bir tehlikenin doğmasına engel olabilmiş değil. İblisler serbest ve dünyanın sonu gelmek üzere sadece. Şanara soyunun son valisi Onslaught Prenses Amberley'i dünyayı kurtarmayı amaçladığı tehlikeli görevde koruyabilecek güce sahip. İblislerin lideri ise buna izin vermemek için tüm gücünü kullanmaya kararlı. Evet, iblislerle ilgili bir mücadele izliyoruz burada. İblislerle ilgili. Evet, iblis zaten dünyada hep iblisten bol bir şey yok ki. Yani herkes olmuş bir iblis yani neredeyse. Şuraya. Çok güzel bir kapak ama değil mi? Okuyacağım ama. Bakarsınız ilgimi çeker. Fantastiğe giriş yaparız. Şanara Efsanesi. İncecik bir kitap. Kim sizce? Tabii ki Alexander Pushkin. Dubrovsky. <laughs> Alexander Pushkin Rus edebiyatının kurucularından. Evet, bin sekiz yüz otuz yedi yılında bir düelloya gelen vakitsiz ölüm nedeniyle yapıtları yarıda kaldı. Haksızlık karşısında isyan eden ama aşk karşısında boyun eğen romantik kahramanıyla Dubrovsky son döneminde yazdığı ve ancak ölümünden sonra basılan yapıtlardan biriymiş arkadaşlar. Bu Pushkin ölü, ölüm nedeni de ilginç ya. Bakın ne diyor. Ee, bin dokuz yüz otuz yedi yılında bir düello ile gelen vakitsiz ölüm. Yani bir düello yapmış. O düelloda hayatını kaybetmiş Pushkin. Çok ilginç. Evet. Pushkin'in Dubrovski'si. Okunmaya değer kitap. Evet, diğerine geçelim.
Bir çay içeyim. Bergamot aromalı çayım. Evet, diğer kitabım Hayatın Sınır Çizgileri, Seçme Öyküler, Saki. Şöyle göstereyim. İşte burada bizim kendi kendimizi kandırma yönündeki üstün güçlerimiz devreye giriyor. Sahte ve aptal küçük hayatlarımızı yaşıyor ve gerçekten de makul bir çevrede makul bir hayat sürdüren, kısıtlamalardan azade kadınlar ve adamlar olduğumuzu kendi kendimize ikna edebiliyoruz. Evet. Böyle. Kısa kısa böyle içinde güzel öyküler var. Diğer kitabım hemen. Geldim, geldim, geldim. Joy Gobel'den Vincent Spinetti'nin Tuhaf Kariyeri. Şöyle göstereyim. Kapağı çok güzel. Yani kahverengi. Ben kahverengi çok severim bu arada. Sevdiğim renklerden biridir yani kahverengi. Böyle çok tatlı bir kapağı var. Vincent Spinetti'nin Tuhaf Kariyeri. Şöyle yazıyor arkasında. Bunu sana söyleyen kişi ben olduğum için üzgünüm ama sen hiçbir zaman mutlu olmayacaksın. Dünyayı asla kurtaramayacaksın. Gerçek aşkı asla bulamayacaksın. Gündüzlerin uzun ve eğlencesiz olacak. Gecelerin ise yalnızlıktan ibaret. Olur da mutluluğu andıran bir duygu hissedersen kesinlikle sonuna kadar yaşa. Çünkü sürmesine izin vermeyeceğiz. Bir değişik okuyacağız. Joy Gobel. Evet. Çok güzel bir kitap daha. Son kitabım. Son kitabım. Türkiye'de Akademik Tarihçilik. Pek çok yazarın burada e, yazısı var. Daha doğrusu alıntısı var. Şöyle söyleyeyim. Zafer Toprak, İlhan Tekeli, Yunus Koç, Mehmet Öğalkan, Hakan Kaynar, Arif Bilgin, Mehmet Yaşar Ertaş, İbrahim Turan'ın yazıları var. Türkiye'de Akademik Tarihçilik adlı kitabım.
Akademik tarihçiliğin Türkiye'deki seyrini anlatıyor kitap. Evet. Bu da böyle ince bir kitabımız. Evet, kitaplarım bu kadardı arkadaşlar. Ha, bir de şeyim var. Ajandam vardı şurada. Ajanda aldım küçük. Çantamda taşımak için filan. Çok tatlı, küçük böyle. Şöyle bakın. Şimdi resimleri de var. E, not almak için ajanda. Oo, bak bak bak. Halide Edip Adıvar'ın fotoğrafını koyuyorsunuz. Çok güzel. Böyle değişik fotoğraflar, yazılar. Hem siz not alabileceğiniz, hem fotoğraflarına bakabileceksiniz, bakabileceğiniz. Ee, çok güzel bir Kırmızı Kedi. Kırmızı Kedi Edebiyat Ajandası. Yani bunu çantanıza da taşıyabilirsiniz. Çok küçük bir şey böyle. Not almak için falan çok tatlı, çok güzel. Ee, tavsiye ederim yani. Güzel. Böyle. Evet arkadaşlar, B K M'den aldığım kitaplar bu kadardı. Ee, yani çok güzel, çok değerli kitaplar aldım yine. Tavsiye ederim. Bir girin bakın. Fiyatları uygun çünkü. Ee, böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.